Biliyor musun, bunca videonun en özel ve en güzel sorusu bu. Ne soracağım biliyor musun? Tarçınlı su ile nasıl zayıflanır?
Zayıflanır.
Zayıflanır. Biz kadınların mamteli.
Geldik gene bam teline.
Ama gerçekten mamteli değil mi sevgili izleyen?
Öyle, öyle.
Değil mi? Hepimizin sorunlarından bir tanesi. Bitkileri burada nasıl kullanırız ve tarçınlı su ile nasıl zayıflarız biliyor musun Seda?
Nasıl zayıflanır? Evet. Şimdi <laughs>
Her şeyi de biliyorsun Seda. <laughs> Bilmediği yok.
nasil nokta com olarak. Şimdi tarçını kokladığımızda mesela ne hisseder insan tarçın kokladığında? Herkese göre farklıdır.
Ferahlık. Ben ferahlık.
Ne hissedi-, hissettiriyor?
Kurabiye hissediyorum ama <laughs> ferahlık.
Değil mi?
İlk hissettiğim şey ferahlık.
Ferahlık veriyor, evet. Ferahlık. Bir de şeker yemiş hissi veriyor mu?
Evet, tarçın çikolatayla eşleşiyor sanki.
Tatlı yemiş hissi. Hı hı. Bunu kokladığımızda, tarçınlı bir şey yediğimizde, tarçınlı yoğurt yediğimizde sanki böyle tatlı yemiş gibi hissederiz. Neden? Çünkü şeker yeme hissini baskılıyor tarçın.
Dolayısıyla aslında şekeri az tüketmiş oldum.
İhtiyaç duydurtturmuyor, evet. Ve, e, kan şekerini de dengeleyen bir özelliği var. Şeker hastalarına özellikle doktorlar önerir. Canınız çok tatlı bir şey istediğinde yoğurdun üzerine biraz sepin yiyin ya da elmanın üzerine sepip yiyin.
Ama elma da çok yakışıyor Seda. Ben denedim.
Hmm, hem de nasıl? Tatlı yeme ihtiyacınız hemen geçecek. O koca koca kremalı pastalardan hemen vazgeçeceksiniz. Çünkü kan şekerini dengeliyor, tok tutuyor ve nasıl zayıflatıyor?
Tok tutuyor.
Şimdi şöyle bir şey var önce. Hiçbir, e, besin vardır ki tek başına zayıflatmaz. Şurayı tutmak lazım.
Yok böyle bir dünya. Gerçekten gerçekten hiç yok. Çok istiyoruz ama gerçekten yok.
Ama
Deneyimliyoruz ama yok.
bir yere kadar. Ama ne yapabiliriz?
Biraz
Tarçınla kendimizi tok tutup daha az yeme hissini, daha az yeme gücünü kendimizde bulabiliriz.
vücudumuzdaki şekeri dengeleriz aslında.
Evet. Ne yapacağız?
Nasıl kullanalım Seda?
Suya ihtiyacımız var. beş bardak suyu bir tencereye koyalım.
beş bardak su bir tencerede kaynıyor mu?
Hı hı. üç dört adet içine tarçın atalım. Çubuk.
Atalım. Çubuk tarçın.
Karanfil, elma dilimleri, zencefil, zerdeçal ve defne yaprağı da atalım.
Eskilerin aslında belki hoşafı. Şekersiz hoşaf.
Hı, aynen. Karanfil, kök zencefil, zerdeçal, elma, dilimlenmiş elma ve, e, tarçın kabuğu. Bunu attık. Ne yapacağız? Kaynatacağız. on dakika fokurdasın.
Kaynatacağız.
Alalım kenara, soğusun.
Sonra içeceğiz.
Sonra içeceğiz. Hı hı.
Sürekli.
Yani.
Aç karnına, tok karnına.
Hı hı. Fark etmez.
Ki açlık hissettiğinizde, kan şekeriniz düştüğünde.
Sabah aç karnına bir için. Evet, ara öğünlerde için ama fazla içmeyin. Günde iki bardak yeterli.
Zaten su tüketmek diyetisyenlere ya da sağlık örgütlerinin hep ısrarla üzerinde vurguladığı olaylardan bir tanesi.
Kesinlikle öyle.
Buna içine tarçın eklerseniz bunun kalitesini biraz daha yükseltmiş oluyorsunuz.
Hı hı. Yükseltiyorsunuz. Ama bir püf noktası var. Buzdolabına koymuyoruz.
Ya oda sıcaklığında.
Hı hı. Oda sıcaklığında. Bu şerbetimiz oda sıcaklığında duracak.
Soğuk zaten.
Ve o gün tüketeceğiz. Bitecek o gün. Ertesi gün tazesini yapacağız. Her gün yapın için, göreceksiniz farkı. İnanın göreceksiniz.
Tarçınlı su ile nasıl zayıflanır?
Nasıl zayıflanır? İşte böyle zayıflanır. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.